Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ruhları insanlardan daha çok sevmem tuhaf mı? Hadi hep beraber.
Minyonlar harekete geçti.
Etkileyici. Burayı sonra inceleyeceğim. Araştırmalarımda çok kritik bir eşiğe geldim. Bununla uğraşmak istemiyorum. Hah! Görüşürüz minik dostum. Gizemli perde kalkıyor. Tuhaf bir tatlılıkları var. Ha!
İlk kan döküldü.
Ah, bunu bir yerde okumuştum. Kapı açıldı. Zihnini serbest bırak. Acaba tüysem yokluğumu fark ederler mi? Huh. Ha! Ring. Etraf sessiz olunca düşüncelerimi daha rahat anlayabiliyorum. Ha! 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 Aileme bir mektup yazsam iyi olur. Ölmediğimi bilsinler. Huh.
Bu ağır koku ve gürültü rahatsız edici.
Bir rakip katledildi.
Ha! Puh! Bana yeni bir şey göster. Ha! Gün gelir gücümüz olur. Araştırmamın çizdiği yolu takip ediyorum. Gözlerin açılsın. Derin nefes al. Dünyama hoş geldin. Buradaki ruhlar Freljord'dakilerden farklı. Dünyayı benim gördüğüm gibi göremiyorlar. Burada da drama hiç bitmiyor. Havu teyze olsa bayılırdı. Ring. Beni yalnız bırak. Daha önemli işlerim var. Zihnini serbest bırak.
Caster biricik dostum. Senin için artık benim alemimdesin.
Takımından biri katledildi.
Daha fazlasını yaptılar. Dünyaların arasında. Dünyama hoş geldin. Heh! Buradaki ruhani denge bozulmuş. Perdenin ötesine. Kendi başıma vakit geçirmeyi seviyorum. Evet. Çok ilginçmiş. Ruhları insanlardan daha çok sevmem tuhaf mı? Ha! Dünyalarım birleşiyor. Etkileyici. Burayı sonra inceleyeceğim. Zihnimi ele geçirmeye çalıştığının farkındayım Vampir. İşe yaramıyor. Yapma. Bir alemden diğerine. Hayır, havuç almak istemiyorum. Yaklaşık olarak her 5 adımda bir başıboş bir ruha çarptığımızı biliyor muydunuz?
Öbür tarafa geçiyorum. Etraf sessiz olunca düşüncelerimi daha rahat anlıyorum.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Aileme bir mektup yazsam iyi olur. Ölmediğimi bilsinler. Gizemli perde kalkıyor. Zayıflıklarımız gün gelir gücümüz olur.
Kule barikatları düştü düşecek.
Dünyaların arasında.
Buraya kadar.
Merhamet, nezaket değil.
Hepimiz yumuşak dokularla sarılı narin kemik yığınlarından ibaretiz. Bir ruh olmayı sabırsızlıkla bekliyorum.
Takımından biri katledildi.
Ha!
Takımından biri katledildi.
Zihnini serbest bırak.
Kulen yerle bir oldu.
Perdenin ötesine. Buradaki ruhlar Freljord'dakilerden farklı. Gözlerin açılsın. Burada da drama hiç bitmiyor. Havu teyze olsa bayılırdı. Dünyama hoş geldin. Çekil, işim var.
Hester biricik dostum. Senin için elimden geleni yapacağım. Zihnini serbest bırak. Hayaletlerden niye korkuyorlar ki? Tuhaf mı? Her şeyi gör.
Bir rakip katledildi.
Seyircinin karşısına çık ve onlar için canını ver.
Sabah sabah bunun için mi kalktın yani?
Hayatın anlamı yok. Ama ölümünün olacak.
Dünyaların arasında. Gözlerin açılsın. Bunu bir yerde okumuştum. Millet nasıl bu kadar uzun süre dövüşüyor? Ah, çok yorucu.
Bir rakip katledildi.
Perdenin ötesine. Etraf sessiz olunca düşüncelerimi daha rahat anlayabiliyorum. Kapı açıldı.
Destan yazdı.
Notlarımı daha sonra paylaşırım.
Takımından biri katledildi.
Dünyama hoş geldin.
Bir rakip katledildi.
Aileme bir mektup yazsam iyi olur. Ölmediğimi bilsinler.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zihnini serbest bırak. Artık benim alemimdesin.
Layık olamam.
Öbür tarafa geçiyorum. Bu ağır koku ve gürültü rahatsız edici. Gözlerin açılsın. Zayıflıklarımız gün gelir gücümüz olur.
Buraya kadar. Kulen yerle bir edildi. Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Araştırmamın çizdiği yolu takip ediyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yeterince güçlü değilim.
Yazdı.
Bak ne düşündüğümü unuttum. Dünyaların arasında. Dünyalarım birleşiyor. Dünyama hoş geldin. Perdenin ötesine. Dünyayı benim gördüğüm gibi göremiyorlar. Hester biricik dostum. Senin için elimden geleni yapacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Öbür tarafa geçiyorum. Ruhunu görüyorum.
Yazdı. 2'de 2.
Bana da vakit kaybettirdin.
Rakip katledildi.
Hayaletlerden niye korkuyorlar ki? Bence çok tatlılar. Buradaki ruhani denge bozulmuş. Dünyaların arasında.
Buraya kadar.
Zihnini serbest bırak. Kendi başıma vakit geçirmeyi seviyorum. Perdenin ötesine.
Bir rakip katledildi.
Destan yazdı.
Maddi alem gözümü çok yoruyor.
Rakip seriye bağladı.
Biraz manzara değişikliği istiyorum.
Seriye bağladı. Bir rakip katledildi.
Sabah sabah bunun için mi kalktım yani? Bir alemden diğerine. Ruhlar daima etrafımızda dolanırken aslında kimse yapayalnız değil. Gözlerin açılsın.
Destan yazdı. Aman vermiyor.
Öbür tarafa geçiyorum. Ah, bunu bir yerde okumuştum. Her şeyi gör. Dünyama hoş geldin.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Acaba tüysem yokluğumu fark ederler mi?
Durdurulamıyor. Katliam.
Etraf sessiz olunca düşüncelerimi daha rahat anlayabiliyorum.
Destan yazdı.
Ha! Aileme bir mektup yazsam iyi olur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ölmediğimi bilsinler. Dünyaların arasında.
Binlerce yaranın yanında bu ne ki?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zihnini serbest bırak.
Bir rakip katledildi.
Bu ağır koku ve gürültü rahatsız edici.
Bir rakip katledildi.
Perdenin ötesine.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Zayıflıklarınız bir gün gelir gücünüz olur.
Seriye bağladı.
Yüzünü kara çıkardı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Araştırmamın çizdiği yolu takip ediyorum.
Destan yazdı.
Artık benim alemimdesin.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.